Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mochi tadacağız. Bu elim bu çatalımda gördüğünüz bir mochi parçası. Evet, bir şey Çin restoranına geldik ve şimdi burada mochi yiyorum. Bakın ağzıma atacağım.
Şunu alacakmış da Emren alayım mı diyor.
Evet, çok iyi. Evet, bir üç parça yiyeyim arkadaşlar. Bu arada o üst dokuydu. Üst dokunun tadı jelibon gibi. Ve dokusu da. Evet. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Like atıp abone, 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 a, bo, ne.
Nasıl? Mochi'yi beğendin mi?
Evet.
Şu an video çekiyor.
Abone olmayı unutmayın.
Aa, gidiyor. Bak gördün mü?
Ama kesinlikle abone olun. Lütfen kesinlikle abone olun ve isterseniz de like atın. Hadi görüşürüz.